Merhaba. Emirhan, sen de gel.
Ne? Nereye geleyim kız?
Bize o ya. Gördüğünüz üzere selfie stick aldım. Ama titretiyor çok. Ne yapacağım bilmiyorum. Böyle otomatik şey de var. Bu selfie stickle dışarı çıkacağız ve videolar çekeceğiz.
Cidden onunla mı çıkacağız dışarı?
Evet Emirhan, ne var? Bak.
Merhaba.
Bugün bir tane Baileys benzeri bir şey almıştık. Onu göstereyim. Hı. Evet, bu ondan aldık. Bu sonra ondan bir tane şey yapalım dedik. Sütlü kahveli, badem sütlü bir kokteyl yaptık. Bildiğiniz latte gibi şekerli. O zaman ikinciye yapacaktık ama zamanımız kalmadı sanırım. Biz yine yaylana yaylana hazırlandık. Saat 8'i geçti galiba, değil mi? O yüzden şimdi ona birazdan şat atacağız. Merhaba.
Saçımı düzeltseydim. Merhaba.
Merhaba.
Aa, baştan mı aldın yani şu an?
Evet.
Ha tamam. Merhaba.
Merhaba.
Buradan başlayacak.
<laughs> Ananı senin artık.
<laughs> Merhaba.
Aa!
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba. Bunu içtik. Yani anlattım nasıl içtiğimi.
Bir daha açacağız.
Şimdi şat bardağına koydum ve onları buna koydum. Ve şimdi onları şat atacağız.
Ben bir malım.
Ne yaptın?
Çok tuttu bazıda. Güzel ya. Değil.
Neyse, şimdi bunu da içtiğimize göre.
%17 mi alkol oranı? Sen 17 yaşındasın.
Şimdi çıkacağım. <laughs> Emirhan'ı bekliyorum yine. Soğuk olduğu için üstüme bir kazak giydim.
Güzel günlerin hatırına aşk her şeyi affeder mi?
Aşk her şeyi affeder mi?
Gördün mü, problem bende değil sende bu arada. Senin boyun kısa ve sen tutuyorsun bunu.
O yüzden çubuk aldım ya. Sen de gözük diye.
Hayır, senin boyun kısa olduğu için sen tutsan bile boyun yetmiyor yani beni göstermeye. Ama bak.
Deveye sormuşlar.
Ay.
Boyun neden eğri?
Deve de demiş ki sen bir de benim...
Mi gör demiş.
Saçmalama Zeynep, bu çok ayıp bir şey. Nasıl yaparsın böyle bir şaka?
Çok özür dilerim. Ne demiş?
Neyse. Sen bir de benim şeyimi gör demiş. Yar.
<laughs> Şu anki planımız Pietro Coca Caddesi'ne gidip oradaki ikinci gitmediğimiz şatbara gitmek.
Evet. Evet.
Bilmem ne bilmem ne işte. Oradaki barlara girmek yani genel olarak. Ondan sonra köyümüz olan Hell's Kitchen'a geleceğiz.
Muhtemelen öyle olacak çünkü burada en yakın bar ve en işlek bar orası. Money comes to me easily.
Birazcık bar.
<laughs> Money comes to me fast.
Money comes to me fast, money loves my company and money comes to me at last.
Money loves my company and money comes to me at last. Ama
Hava soğuk gözüküyordu ama değilmiş.
Terledim yani bildiğiniz.
Ben üşüyorum.
Tramvay bekliyoruz. Bizim gitmemiz bir onu bulacak gibi. Çubukla dolaşmak cringe'miş gerçekten.
Merhaba.
Herkes bakıyor.
<laughs> Evet, <laughs> demiştim.
<laughs> Ama yapacak bir şey yok. Çubuk olmasa da herkes bakıyor biliyorsunuz.
Doğru.
İndik şimdi Piotrkowska Caddesi'nde. Arkamızda garip bir şey var. Bakın. Şuradaki adam çim adam.
<laughs>
Ve bildiğiniz çim yani. İnsanları mı korkutuyor acaba?
Ben de onu anlamaya çalışıyorum da.
Biz hareket ederken gördük ama insanları korkutuyorsa biz altımıza sıçardık.
Evet.
Hadi biriniz korkusun da görelim.
Bence korkutmayacak.
Niye öyle dikiliyor orada?
Belki işi odur.
Çok saçma. Önceden geldiğimiz şatlara geldik. Çünkü en ucuzu buydu. Böyle. Şatları açıklayayım. Bu Alf şat. İçeriğini bilmiyorum. Ekrandan okuyabildiklerimi söyledim. Bu Batman şat. Üstünde tarçın falan var. İki tane mango şatımız vardı. Onları içtik. Bu Lucifer şat.
Lucifer, aynen.
Bu da Joker şat. Yani şakacı. <laughs> Bu da Beauty shot. Biz biraz daha şat aldık. Bakın ben örümcek istemiştim. Fotoğrafta örümcek vardı ve gerçekten örümcekmiş. Shot bar'dan çıktık. Önceki geldiğimiz biblioteka bara geldik. Kalabalık bayağı bugün cumartesi diye olsa gerek.
Sinirim bozuldu.
Ne oluyor? Polonya marşı falan mı? Herkes sandalyeye çıkıyor. Çok garip şeyler oluyor. Emirhan'ın Polonyalılığı peki?
Nie mówię po polski.
Yeah, Polski. Şimdi biblioteka bardan çıktık.
Evet.
Bir Uber bekliyoruz. Hell's Kitchen'a gideceğiz.
Evet, çok...
Hell's Kitchen'a geldik.
Merhabalar, yine buradayım.
Şimdi Emirhan popcornlu bira içecek. Ben zencefilli bira istedim. Bakalım onları bir tadacağız. Emirhan şimdi popcornlu birasını içecek. Karıştırsaydın ilk önce bir. En çok sevilen birasıymış burasının.
Bu ne biliyor musunuz? Almond milk, badem sütü.
Badem sütü mü? Şaka yapıyorsun. Emirhan'ın popcornlu birasını deniyorum.
Popcorn kız bu. Şimdi ben zencefilli bira deneyeceğim. Ben bir fark alamadım. Zencefilli bira deniyor. <laughs>
Zencefili koklatmışlar.
Evet ya.
Çok az bir zencefil tadı var sadece.
Emirhan normalde zencefil sevmez mal olduğu için.
Severim kız.
Ya yürü git.
Severim ki.
Ben ne zaman zencefil turşusu yesem Emirhan oluyor.
Hayır bak. Zencefil turşusu seviyorum arkadaşlar ama bu kız kahvaltıda yiyor, akşam yemeğinde yiyor falan, garip yani.
Nasıl seviyorsun ya?
Ben zencefil turşusunu tek turşuyla beraber yiyorum. Sen anormalsin, ben değilim.
Zencefil turşusu dünya üzerine gelmiş en iyi yiyeceklerden biridir ve zencefil turşusunun yemek saati olmaz. Çünkü zencefil turşusu dilindeki tatları sıfırlamak içindir. Yani ben her yemekte onu ağzıma atıyorum ve dilimdeki tadı sıfırlayıp ve o yediğim yemekten daha çok zevk alıyorum. Bayılıyorum zencefil turşusuna.
Zencefili balla yiyor, fıstık ezmesiyle yiyor falan.
Zencefil turşusunu çok seviyorum ve haftada 2 kavanoz zencefil turşusu tüketiyorum. Emirhan bundan rahatsız ama benim yapabileceğim bir şey yok. Çok seviyorum yani ve çok sağlıklı da bir şey zencefil. Sonra hep Emirhan hasta oluyor, Zeynep niye hasta olmuyor?
Şu anda kim hasta ve kim hasta değil sizce?
Sen hastasın.
Ben mi hastayım?
Evet.
Yani öksüren, <laughs> hastayım diyen ben değilim ama sen bilirsin.
Ben de hiç öyle bir şey söylemedim.
Nasıl demedin?
Ne demek demedim?
Yar demedin.
Aa, terbiyesiz.
Zeynep'le ne kadar çok arkadaşlar arkadaşlar dediğimizi fark ettik videoda. Bu yüzden size arkadaşlar demek istemiyorum. Size dostlar, size sahabeler demek istiyorum bundan sonra. Bu videoda da bir tane şikayetten bahsetmek istiyorum. Gerçekten çok rahatsız oluyorum. Bu polisler Allah'ın cezaları edep falan bilmiyorlar yani. Çünkü her mekanda çok bağırıyorlar. Öksürüyor. Öksürdükten sonra böyle <laughs> yapıyorlar. Yani balgam falan. Bir de size bir şey anlatacağım. Geçen feminizm dersindeyiz, tamam mı Zeynep'le? Önümüzde bir Çinli, bir Endonezyalı, <laughs> temel fırkası Çinli, bir Endonezyalı, bir de Türk var. Evet Türk, İşeren. Bizi biliyorsan selam sana. İşte bu üçü var. Çinli kız galiba korona getirmiş şeyden, Çin'den, Wuhan'dan. Kız bir öksürüyor. Her öksürüşünün sonunda <laughs> traktör gibi yani maşallah. Nasıl çıkartıyor sesleri anlamadık. Ve kız her balgam çıkardığında biz gülüyoruz. Çünkü normal bir şey değil bu yani.
Bakın arkadaşlar gerçekten insanlar mesela hani bakın burnunuz akıyor değil mi? Hani akıyor ve ortam içindesiniz hani şöyle akanı silersiniz ve koyarsınız, aktıkça silersiniz ve koyarsınız.
Evet. Evet. Kesinlikle. Evet.
Bunlar gerçekten hiç utanmadan ne yapıyorlar biliyor musunuz?
Evet. Tam olarak.
Ne yapıyorsunuz? Hiç mi görgü kuralı bilmiyorsunuz ya? Ayıp bir... Derste hocayı duyamıyorum önümdekinin sümkürmesinden dolayı.
Evet.
Hoca dinlediğimden dolayı değil. Ama genel olarak duyamıyorum ve ayıp yani. Bence ayıp. Sence değil mi? Bence ayıp.
Bence de ayıp ve ister istemez biz gülüyoruz buna.
Çinli kızın taklidini yapıyorum.
<laughs> Ben de Zeynep oluyorum.
Kız bildiğin beyne düştü. Beyne düştü. Burnundan beyninin bir parçasını bıraktı yani oraya. Emirhan vişneli bira söyledi bakın. Bu normal bira, bu vişneli bira. Arasında renk farkı bayağı var. Şimdi vişneli birasından tadıyorum. Abi bu vişneli bira olayı çok iyi ya.
Vişneli bira arıyorum ben gittiğim yerde çünkü çok güzel. Bira gibi değil.
Açık club bulamadık.
Sanki bence şey olmaz.
Hadi atalım. Bunlar kafayı yemiş. Telefonum kırıldı bakın.
Telefonu kırıldı bakın. Telefonu kırıldı.
Evet.
<laughs> Anlamamışsınız, bir daha söyleyeyim.
Saat 4:48 yurda gidiyoruz <laughs> umarım.
Ve korkum bu kadar.
Tek korkum bu kadar.
Kendime yalan söyledim.
Söyledim. Yurda geldik.
Arkadaşlar
Ve girişteki kadın bizi almıyordu. Neredeyse bizi almıyordu girişteki kadın. Herkes bağırıyor, biz bağırınca sıkıntı oluyor.
biz Türk'üz, medeniyiz.
Doğru. Bize kadın yine yeni gelen bir kadın olduğu için bize gıcıklık yaptı. Tek tek adımızı alıp oda kartlarımızı istedi.
Ve arkadaşlar benim ismim o defterde yazıyor. Hani bizim olduğumuz odada yazıyor ve kadın benim yani Zeynep'in var, benim yok.
Aynen. Ben altında Emirhan'ın adı yazıyor ve Emirhan ben de aynı odadayım falan diyor. Olmaz, seninkini de görmem lazım falan filan diye triplere girdi yani.
Evet, salak kadın.
Mal.